Maduro'yu konuşuyoruz. Biliyorsunuz ilk hakim karşısına çıktı. Dedi ki ben savaş esiriyim. Bu suçlamaların hiçbirini kabul etmiyorum. Ee, bir sonraki duruşması Mart'ta, yargılama süreci çok uzayabilir diye konuşuluyor. Dünyaya Hollywood filmi gibi bunlar servis edildi, bu görüntüler. Maduro davasında dikkat çeken başlıklardan bir tanesi de davaya bakan yargıç. doksan iki yaşında o yargıç. Yanlış duymadınız. Tam doksan iki yaşında. Amerika'yı ikiye bölmüş durumda. Amerika'da Maduro'nun yargılandığı davada doksan iki yaşındaki yargıcın dosyadan çekilmesi çağrıları bir yandan yükseliyor. Bir kesimde diyor ki yok, olabilir. doksan iki yaşındaki yargıç baksın bu davaya diyor. Ee, şimdi davanın bir benzeri yok. Yıllar sürmesi de bekleniyor. Yargı süreci tartışmaların odağında. Tabii Amerikan basını da yakından takip ediyor bu konuyu. New York Times gazetesi e, haberine göre diyor ki Amerika'da Venezuela'nın devrik lideri Maduro'nun yargılandığı davaya bakan doksan iki yaşındaki federal yargıcın dosyadan çekilmesi gerektiği yönündeki tartışmalar büyüyor, eleştiriler var diyor. Davanın hem hukuki hem de siyasi açıdan son derece karmaşık olması, yargıcın yaşı nedeniyle de süreci sağlıklı biçimde yürütemeyeceği endişesi etrafında yoğunlaşıyor. Bu yüzden de sesler yükseliyor diye bir haber yapmış durumda. Ee, söylediğim gibi dava sadece Amerika tarihinde değil, dünya tarihinde de bir ilk. Neden? Ee, daha önce buna benzer, buna yakın e, olaylar yine başrolünün Amerika olduğu tarihte yaşananlar var elbette ama e, Maduro mesela kendi ülkesinde yargılanmayacak. E, yatağından eşiyle birlikte alındı. Tırnak içerisinde çalındı ülkesinden. Amerika'ya getirildi Trump tarafından ve bu şekilde e, Amerika'da bir yargılama süreci başlandı. Ne diyorlar işte, sen uyuşturucu, işte karteller, e, otomatik silah bulunduruyordun. Bunlar bunlar gibi suçlamalar önünde. E, Meftun doğru dedin. Dava başladığında iki bin yirmi yedide öngörüldüğü gibi başlarsa yargıç da doksan üç yaşına girmiş olacak. Çünkü iki bin yirmi yedi yılından önce başlaması da zor gözüküyor davanın. Karmaşıklığı vesairesi ilk olması bir yana. Tabii Trump'ın kafasında ne var ya da neler var e, onu bilmiyoruz. Aylarca sürebilecek ya da sürmesi öngörülen e, yani bir duruşmada tamam karar verildi denil, denilemeyecek bir davadan bahsediyoruz. E, tabii bir yandan kamuoyu baskısı, kritik kararlar, tüm bunlar olurken doksan iki yaşındaki yargıcı Amerika Birleşik Devletleri gibi tüm dünya konuşmaya başlamış durumda.